Renk hızlıydı ha.
Oldukça.
Şimdi tanışın. Hasan Kırımlı, Murat Altay. Murat Altay, Hasan Kırımlı. Hasan, artık Dostoyevski değilsin ve bu bir emirdir. Sen, gerekli resmi prosedürler tamamlandıktan sonra Hasan Kırımlı ile çalışmaya başlayacak ve söylediklerine harfiyen uyacaksın. Şu saatten sonra en ufak bir ciddiyetsizlik söz konusu olursa sonuçlarına katlanırsın. Şimdi gidin.
İşe bu arabayla çıkıyor olamazsın değil mi?
Taksiciye benziyor muyum sence? He? He? Ayrıca ona iş değil görev diyoruz biz.
Yani bak, gergin olmanı anlayabiliyorum ama...
Ve hemen senle benle olmayalım. Hiç sevmediğim şeydir.
Tamam.
Bak. Bir düşünmem lazım. Bu çok ani ve benim kesinlikle onaylamadığım bir şey.
Tamam.
Güzel.
Yemeğe mi gidiyoruz biz?
Hayır.
Araba hayatının yolculuğunu yaptı.
Bu olmaz. Bak, ben sana yardımcı olamam, tamam mı? Yani yaptığın şeyi gerçekten takdir ediyorum ama sen... Yani ben... Olmaz.
Bu benim fikrim değil. Biliyorsun. Patron böyle olmasını istedi.
Ne? Patron mu? Patron da kim?
Yani Meryem Hanım.
Sen gerçekten umutsuz vakasın ya.
Bak, son 2 gün içinde umutsuz vaka olduğumu duymaktan bıktım, tamam mı? Ne yaparsan yap bu beni ilgilendirmiyor. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Bence umutsuz vaka sensin.
Ne dedin sen? Hı? Ne dedin sen?
Duydun işte.
Bak benim sabrım var.
Bana umutsuz vaka diyorsun ama panik atak olup o arabayla hava almaya çıkan ajan ben değilim Hasan Bey. O tuhaf arabayı kullanan, ikide bir kravatını düzelten, ayakkabılarını paçasına silen de ben değilim. Umutsuz vaka bence sensin. Selam.